Beylikdüzü bir dönem gönül belediyeciliğiyle tanışmış ve Yusuf Uzun arkadaşımız orada çok güzel görevler yaptı. İnşallah bu dönem yine gönül belediyeciliğiyle tanışacak. Beylikdüzü Belediye Başkan Adayımız Mustafa Necati Işık bu bölgenin, AK Parti'nin İstanbul içinde en genç, aynı zamanda da yakışıklı belediye başkanı adayı. Tabii kendisi çok heyecanlı, çok güzel de çalışmalar yapıyor. Bunu da görüyoruz. Beylikdüzü ile ilgili söyleyeceğimiz şey şu. Beylikdüzü'ne metrobüs daha önce getirilmişti. Şimdi sıra metroda. Beylikdüzü'nde metroda olacak. Bununla ilgili çalışmalar var. Yenikapı, Sefaköy, Büyükçekmece, TÜYAP'a giden, daha sonra o biraz daha uzayacak. O metro Beylikdüzü'nden de geçecek ve böylece Beylikdüzü'nün toplu taşımada ciddi bir eksiği giderilmiş olacak.
Olacak.
Diğer bir konu Beylikdüzü ile ilgili, orada Ambarlı Limanı var. Çok büyük ihracat yapılan bir limanımız. Çok da çalışan var. Bu limanın yükleri oradan Beylikdüzü'nün içinden geçiyor. İşte kuzeye efendim Tem'e gidiyor veya Avrupa tarafına gidiyor. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne geçiyor. Bu da ciddi bir şehir içi trafiği oluşturuyor. Buna yönelik bir RoRo hattı planlaması var. Pendik Ambarlı arasında o kurulduğu zaman evet, tabii veya tersi olacak.
Yani Ambarlı'dan çıkacak gemiler Pendik'e kadar gidecek ve karayolu da kullanılmamış olacak.
Bu şekilde şehir içi trafiğine ağır araçların daha az girmesi sağlanmış olacak. Beylikdüzü'nde iki tane yeşil koridor projemiz var. Bu yeşil koridor projelerinden kısaca bahsetmek isterim İstanbul'un geneli için.
Buyurun.
Burada da ekrana geldi.
Arkadaşlar ekranları da veriyorlar.
Doğudan batıya 20 tane deremiz var bizim. Esasında İstanbul'un topografyasında olan şeyler bunlar. Ama bunların bir kısmı kaybolmuş. Yerleşimden dolayı kesintiye uğruyor. Bütün bunları orijinaline uygun olarak yapacağız ve bu şekilde de yeşille maviyi buluşturacağız. Yani şu griyle gördüğünüz alanlar Mehmet Bey yerleşim alanları, kuzey yeşil alan, güneyde Marmara Denizi.
Evet.
Dolayısıyla bu koridorlar şehre nefes aldıracak. Ciddi anlamda bu koridorların etrafında yürüme yolları olacak, bisiklet yolları olacak.
Hem de görsel şölen haline gelecek.
İnsanlar işte mahalle parkından semt parkına, millet bahçesine, oradan koridorlara geçecekler ve böylece şehir içinde yeşille yaşamın iç içe olduğu bir yapıyı kazandırmış olacağız. Buraya bu projeyi çok önemsiyorum ben. Yani parasal olarak çok büyük değeri yok ama İstanbul'a vereceği rahatlama bakımından şu koridorlar, millet bahçeleri vesaire, bunlarla toplam kazanacağımız yeşil alan miktarı 55,5 milyon metrekare. Yani İstanbul'un görünümü değişecek.
Yaklaşık 20 tane koridordan bahsediyorum.
Yeşil yapılaşma dengesini kökünden değiştirecek. Beylikdüzü'nde de iki tane böyle koridorumuz var.